Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün Miraç Kandili. Hepimizin kandili mübarek olsun. Komşularıma dağıtmak için şekerpare yapacağım. Beraber yapalım istedim. Basit, kolay, hızlıca bir tarif olacak. Öncelikle şerbetini koyuyorum ocağa. 3 su bardağı şeker, 4 su bardağı su ve yarım da limon sıkacağım. Ocağa koyacağım. Kaynamaya başlasın. Kaynadıktan sonra orta ateşte 7-8 dakika kaynasa şerbetim olmuş demektir. Ölçüsü 7-8 dakikadır. Şimdi şerbetimi koyuyorum ocağa. Sonra hamuruna başlayacağım. Hamuru da 125 gram margarin aldım arkadaşlar. 125 gram margarin. 2 yumurtam var. Birinin tamamını kırıyorum. İkincinin sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. Sarısını ayırıyoruz yani. Şöyle tamamen beyazı gitsin. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı irmik, yarım su bardağı pudra şekeri. Önce bunları bir karıştıralım şimdi hepsini. Karıştırdık malzemelerimizi. Şöyle şimdi unundan başlayacağız. 3,5 su bardağı unum var burada. 3,5 ya da 4 su bardağı alır bu tarif. Kontrollü bir şekilde yumurtanın büyüklüğünden fark edecektir çünkü. Unumuzun bir miktarını koydum. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilyasını verip yoğurmaya başlıyorum. Hamurumun kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tamam yapmaya başlıyoruz. Büyüklüğü size kalmış. Çok ufaklı da olmasın. Kocaman kocamana da gerek yok. Şöyle Köfte gibi, köfte modeli şöyle elimizde yuvarlayıp oval bir şekilde hafif bastırıp bu şekilde tepsiye, yağlanmış tepsiye diziyorum. Hamurum tam 3,5 su bardağı unla yoğurdum arkadaşlar. Tam geldi 3,5 su bardağı. Çok şöyle inceltmeyin. Kalın da olup içi hamur kalmasın. Normal anne köftesi yapar gibi modeli bu şekilde hepsini tepsimize diziyorum. Şekerparemin sonuncusunu yapıyorum. Şimdi ben bunları yapana kadar şerbetim oldu. Arkadaşlar şimdi göstereyim size. Kıvamı böyle. Çok yoğun da değil, cıvık da değil tabii ki. Şerbet kıvamında. Orta ateşte 10 dakikada yetiyor ayarı. Şimdi altını kapatıyorum. Şekerparemize devam ediyoruz. Fırınımı 200 dereceye açıyorum. Isınsın. Şimdi üzerinin yumurtasını sürmeye gidiyorum. Yumurta sarımı şöyle bir karıştırıyorum. Sonra her birinin üzerine bolca sürüyorum. Hepsine bu şekilde yumurtalarını sürdüm. Sonra bir tane çatalla arkadaşlar şöyle ortasına çizik atıyorum. Bir kere şöyle hepsine de bu üzerine vereceğimiz şekil oluyor. Pişince güzel oluyor. Yapmak zorunda değilsiniz ama pişince göreceksiniz, güzel oluyor. Bu hazır pastanedeki şekerpareler falan. Şimdi bir şey de demeyelim de yani bizimki daha güzel olacak. Şöyle çiziyoruz. Sonra ben yine de üzerlerinden her zaman bir yumurtalı fırçamla geçerim. Eksik olan var mı? Şöyle bakalım.
Azıcık yumurta arttı ya. Şöyle üzerlerinden tekrar geçip fırına veriyorum. Üzerleri ve altı kızarana kadar güzel fırında tutuyorum. Pişirip geliyorum. Şekerparelerim pişti arkadaşlar. Şimdi şerbet daha önceden şekerparemizi yaparken altını söndürdük. Öyle bekliyordu. Şekerparemizi de ocak fırından aldım. Bir dakika kadar ilk sıcağı çıksın diye fazla bekletmiyoruz. Bir dakika kadar beklettim ve direkt şerbetin hepsini böyle üzerine gelecek şekilde şöyle gezdirerek şerbetini veriyorum. Bu irmikli tatlıların hepsi için geçerlidir. Sıcakken şerbeti verilir. Hepsini, bütün şerbeti artırmayın. Hepsini dökün, çekecektir tatlımız. Verdik şöyle hepsinin üzerinden gelmesine şöyle dikkat ederek. Şerbeti çok demeyin arkadaşlar. Hepsini verin. Çekecek. Şimdi şerbetini çekmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, şekerparem hazır. Şu dibinde kalan azıcık şerbetini görüyorsunuz. Bu da soğuduğunda onu da çekecektir. Şu an halen sıcak. Ben dağıtacağım için bir an önce acele ettim. Başlayayım diye, soğuduğunda o şerbette kalmayacak. Şimdi bir dokusunu da göstermek istiyorum size bir tanesinin. Şöyle alalım. Daha şuraya biraz şöyle bakın. Gayet lezzetli, hafif bir tatlıdır. Bu tarifimi herkes çok beğenir arkadaşlar. Günay deyince akıllarına şekerpare geliyor o derece. Güzel oldu. Soğuyunca daha hafif güzel bir tatlı olacak. Şimdi herkesin iftar sofrasına yetişsin istiyorum. Size de fikir olsun. Kolay basit bir tatlı her zaman yapabilirsiniz. Yapacaklarını ellerine sağlık. Yiyeceklere afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın arkadaşlar.